Cumartesi, pazar ve pazartesi günü bölgemizde, Kayseri ilimizde kar yağışları aralıklarla devam edecek. E, sıcaklıklar mevsim normalleri civarında. E, Cumartesi günü beş derece civarında bir e, gündüz en yüksek sıcaklığımız var. Gece sıfır derece olacak sıcaklığımız. E, Pazar günü yedi derece. E, bu kar yağışlarından sonra dört santimdi Erciyes'teki kar kalınlığımız. E, kar yağışlarından sonra en son bugünkü ölçümlerimizde on sekiz santimlik bir kar yüksekliğine sahibiz Erciyes Kayak Merkezi'nde. Mobil uygulamamızı ürettik. Yerli ve milli bir uygulama. Konum veriniz açık olduğu zaman size en yakın istasyondan almış olduğu verileri cep telefonunuza getiriyor. Anlık olarak meteorolojik verilere oradan ulaşabiliyorsunuz. Ayrı, ayrıca beş günlük tahminlerinizi de bu programdan görebiliyorsunuz. Programa ekleyeceğiniz yerlerle alakalı da istediğiniz zaman anlık verilere oradan ulaşabiliyorsunuz.
Bunlar klasik gözlem sistemlerinde kullanılıyordu. Şu bunlardan şu anda kullanılan bir tek şu kullanılıyor.
Hmm. Hı hı.
Ee, şu en köşede.